Ozon'un Amazon'dan farkı ne tam olarak? Peki bu tarz işlerde gördüğünüz en çok hata hangisi? Yeni girenlerde gördüğünüz en büyük problem ne mesela? E-ticarette ne olsa bir şeyler tepetaklak olabilir. Ben mesela bu işe girdiğim zaman hangi alanda ticaret yapmak istediğimi belirleme konusunda nelere dikkat almam gerekiyor? Atıyorum 3 günde 5 milyon dolar. 20 yaşıma geldim 10 milyon dolarım var. Bu aldatmaca mı mesela? Şimdi bulunduğumuz dönemde fırsat ürünü olarak ne sayabiliriz mesela? Sermaye olarak ne kadar lazımdır mesela? Haberler.com YouTube kanalına hoş geldiniz. İhracat Şampiyonları programımızın bugünkü konuğu Kadir Hattapoğlu olacak. Kendisiyle e-ticaret üzerine konuşacağız. Kadir Bey hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız? Keyifler yerinde?
Çok iyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz. Konuya gireceğiz. Konumuz e-ticaret. Özel sorularımız var ama sorulara geçmeden evvel seyircilerimiz için biraz kendinizden bahsetmenizi istesem size.
Hı hı. Tabii ki. Kadir Hattapoğlu ismim. Ayka Teknoloji Anonim Şirketi sahibiyim. E-ticaret yapıyoruz. Ama son zamanlarda e-ihracata başladık. Rusya'ya satış yapıyoruz Ozon üzerinden.
Ne zamandır yapıyorsunuz e-ticareti?
Yaklaşık 2 senedir yapıyorum.
2 senedir.
Evet.
Şu yüzden soracaktım. Pandemiden sonra özellikle e-ticaret alanında bir ivmelenme oldu değil mi?
Pandemi döneminde çok arttı.
Pandemi döneminde.
Pandemi döneminde özellikle ihracat tarafında ve e-ticaret tarafında çok fazla talep oldu, arttı yani.
Sizin girmenizdeki motivasyonun bununla bir alakası var mı yani? Bu yükselen ivme size cazip geldi.
Vardı tabii ki, vardı evet. Bize cazip geldi.
Peki tam olarak ne yapıyorsunuz e-ticarette?
Şöyle bilişim ürünlerinin satışını yapıyoruz. Türkiye'de bilişim ürünleri, yurt dışında da ihracat tarafında da bilişim ürünleri ama bu son zamanlarda tekstil tarafına biraz ağırlık verdik.
Hangi ülkelere?
Şu anda Rusya var ama Amazon üzerinden de Amerika ve Avrupa ülkelerinde de accountlarımız var.
Ağırlıklı olarak Amazon mu yoksa Ozon mu?
Ozon, ağırlıklı olarak Ozon'dayız evet.
Ozon. Şimdi bizim ülkemizde daha çok Amazon biliniyor.
Rusya tarafında.
Genelde insanlar bunun üzerinde bir planlama yapıyor.
Evet.
Ozon'un Amazon'dan farkı ne tam olarak?
Ozon şöyle Rusya altyapısında, daha doğrusu Rusya'nın e-ticaret sitesi. Türkiye'deki hepsi burada N11 gibi. Orada bayağı bir kullanıcısı olan ve müşteri kitlesi olan bir pazarlama, satış ve pazarlama platformu.
Siz neden orayı seçtiniz mesela yani?
Şöyle orada bir pazar açığı vardı. Bu yurt dışından öteki şu anda savaş halinde oldukları için öteki ülkelerden bir ambargo, ürün girişi çıkışı gibi süreçlerden dolayı bir pazar açığı var. Dolayısıyla Türkiye'den o tarafa bir engelleme veya kısıtlama olmadığından dolayı şu anda ciddi bir Potansiyel var.
Peki potansiyel bizim ülkemizde nasıl değerlendiriliyor sizce? Yani yeterince ilgi var mı ya da bu işe girmek isteyenler ya da bir nebze olsun girmiş olanlar sizce bu fırsatları biliyor mu?
Bu fırsatı çoğu kişi bilmiyor. Çünkü hani Rusya'nın özellikle Türkiye'den tekstil tarafında özellikle birçok talebi var. Tekstil dışında da öteki sektörlerdeki ürünlerde de talepleri olabiliyor.
Şunu da sorayım o zaman. Tekstil dediniz.
Şu anda tekstil ağırlık verdik o tarafta, evet.
Tekstil ağırlık verdiniz. Peki mesela bu işe yeni başlayan bir genç bir kararsızlık yaşasa hangi platformda yönelmesi konusunda ona şunu diyebilir misiniz mesela? Ozon'da fırsat var, bir pazar açıklığı var. Bunu değerlendirebilirsiniz.
Kesinlikle diyebilirim. Bunu her sektörde zaten Ozon internet sitesine giriş yaptıkları zaman oradaki sektörleri göreceklerdir. Orada yayınlanan ürünleri o tarafta mutlaka kendine yakın hissettiği veya ilgilendiği veya bildiği bir ürünü veya sektörü giriş yapıp şey yapabilir, deneyebilir.
Şuna gelmek istiyorum. E-ticaret dediğiniz gibi pandemiyle beraber çok ciddi bir ivme kazandı. <clears throat> Herkesin aşağı yukarı ilgisini çekti tıpkı kripto paralar gibi. Herkes bir şekilde bunu öğrenmeye çalıştı. YouTube'da bununla ilgili sayısız video çekildi. Bu videoların birçoğunun altyapısında da şöyle bir başlık gördük biz. İşte şu kadar sürede şu kadar milyon dolar para kazanabiliyoruz. Şu kadar sürede e-ticareti öğrenebilirsiniz. Öğrendiğiniz şu 3 aylık dilimde atıyorum 5 milyon dolar gibi paralar kazanabilirsiniz.
Evet.
E-ticaret gerçekten göründüğü kadar kolay bir şey mi?
Şöyle, bu rakamlar çok ütopik değil, mümkün. Hatta ben şöyle bir hikaye duymuştum. Bu sayılarla boyama şeyleri var, kitleri falan var. Manzaralı işte 1-2 numaraları şeylerde oluyor, tablolarda oluyor veya kağıtta oluyor. Sonra ona istinaden de boya gönderiliyor. Pandemi sürecinde bayağı bir zaman geçiriyor. Hobi olarak yapıyorsun. İnsanlar çocukları için falan alıyorlardı. O sektörde mesela işte senin benim gibi birisi onu keşfediyor, üretim buluyor, sonra fotoğraflarını falan çekiyor. Sonra kendi Amazon account'unu bunu açıyor ve bir gecede milyonlarca şeyin geldiğini kendisi anlatıyor, görüyor yani. Mümkün. Bu paraları kazanmak mümkün yani.
Ama bu tecrübe değil değil mi? Biraz galiba şeyle denk gelmek.
Denk gelmek, evet.
Tesadüf var yani biraz.
Evet. Direkt tamamen denk gelmesi.
Ve nihayetinde az önce saydığınız sıralamada bunları yapmak biraz birikim ya da biraz bilgi gerektirmiyor mu? Yani şunu demek istiyorum. O seviyeye 3 ayda gelinebilir mi mesela? Belki bu fırsat size denk gelmez ama daha cüzi miktarlarda da para kazanabilirsiniz. O seviyeye erişebilmek için mesela eğitimi gerçekten atıyorum bir günde öğrenilebilir mi? Bir haftada yapılabilir mi bu işler?
Bir gün bir hafta değil ama bir iki ayınızı ayırırsanız bu işi çözebilirsiniz.
Bir iki ayda çözülebilir mi?
Çok fazla böyle ütopik değil, evet.
Başarılabilir bir şey.
Peki mesela sizin denk geldiğiniz böyle bir olay var mı? Hiç beklemediğiniz bir üründen çok ciddi paralar kazandığınız oldu mu mesela?
Tabii ki oluyor.
Anlatabilir misiniz bize?
Oluyor. Mesela bir tane bilişim tarafında, bilgisayar donanım tarafında bir tane ürün vardı. O ürün piyasada yok ama işte bizim eski stoklardan kalan bir üründü. Mesela onun yayınladığımızda hemen stoğumuzu tükettiğimiz oldu.
Bir anda bitebiliyor yani.
Denk geliyor, bir anda bitebiliyor, evet.
Peki bu tarz işlerde gördüğünüz tehlikeli ya da tehlikeli demeyeyim de hatalar. Gördüğünüz en çok hata hangisi mesela?
Sadece maliyetlendirme hatası. Oradaki komisyon, kargo, lojistik, reklam giderleri, maliyetlerin maliyetin üzerine konulmaması. Bir tek evet konduğu zaman herhangi bir hata yok.
Konulduğu zaman. Peki mesela yeni girenlerde gördüğünüz en büyük problem ne mesela?
Hesaplama hatası.
Hesaplama hatası.
Evet.
Onun nasıl üstesinden gelebilirler? Yani o konuda daha iyi bir seviyeye gelmek için ne yapmaları lazım?
Onun için işte komisyonun ve lojistik giderlerinin iyi hesaplanıp maliyetin üzerine konulması.
Şimdi şu yüzden tekrar soruyorum. Hani siz tabii bildiğiniz için bunu anlatıyorsunuz ama kulağa o kadar kolay gelmiyor.
Hı hı. Şöyle diyelim, bir tane ürünü aldınız 100 TL'ye. Sonra zaten hangi sitede, hangi platformda satış yapacaksınız o ürüne ait bir komisyon gideri vardır. %10, %15 veya %20 gibi. Her site farklı farklı komisyon oranı kesiyor. 100 TL'nin üzerine oradaki komisyon oranını koyuyorsunuz. Ondan sonra mesela şu bardağı göndereceksiniz. Bu bardağın kargo maliyeti ne kadardır? Onu bir öğreniyorsunuz işte Yurtçı Kargo, Aras Kargo veya öteki kargo firmalarından. 10 TL'de bunun kargo masrafı ekleniyor üzerine. Maliyetin üzerine onu ekliyorsunuz. Bir kar marjı belirliyorsunuz. %10, %15, %20 gibi. Sonra mesela 150 TL'den bunu yayını açıyorsunuz. Satış açıyorsunuz veya satıyorsunuz.
Peki mesela bu pandemiyle beraber ivmelenmiş bir durum ya. Savaşlar da etkileyebiliyor bazı alım satımları.
Evet.
Peki mesela e-ticarette ne olsa atıyorum bir şeyler tepetaklak olabilir. Siteyi ya da bu alışverişi komple etkileyebilen hangi durumlar var mesela? Hangi durumlarda, hangi dönemlerde insanlar dikkat etmeli mesela?
Şöyle, mesela yaz dönemlerinde genelde ticarette satışların durgun ve yavaş geçtiği dönemler. Çünkü insanlar dışarılarda bir şeylere çok ihtiyaçları olmuyor, evin içerisinde değil. Veya tatillerde, işte yurt dışı seyahatlerinde o dönemlerde biraz da şeyler düşüyor. Satışlar düşüyor e-ticarette ama genel olarak baktığın zaman e-ticarette satışlar durmuyor. Mesela yaz döneminden bahsettik, düşebiliyor. Mesela bilişim sektörü için düşebilir. Çünkü insanlar evlerinde veya iş yerlerinde veya masalarında değil, tatillere gidiyorlar. Mesela orada çanta sipariş ederler veya işte seyahate gittiklerinde güneş kremi ihtiyaçları olur, onu sipariş ederler. Yani her dönemin bir ihtiyacı var.
Dolayısıyla 12 ay boyunca bu sektör dönüyor. E-ticaret sektörü dönüyor.
Peki söylediğiniz ürünler dışında mesela diyorsunuz ki giyim ya da ne bileyim bilişim ürünleri.
Hı hı. Hı hı.
Ben mesela bu işe girdiğim zaman hangi alanda ticaret yapmak istediğimi belirleme konusunda nelere dikkat almam gerekiyor? Mesela şunun ticaretini yapabilirim. Ya da mesela şu cazip görünüyor. Onu keşfetme ve onun üzerine yürüme kısmı, o süreç nasıl işliyor mesela? Nasıl emin olabilirim? Nasıl bulabilirim?
Ya şöyle yapmanız lazım. Mesela piyasanın neye ihtiyacı var veya işte hangi sektörlere girersem daha başarılı olurum. Mesela bilişim sektörü biraz daha pahalı ve şey bir ürünler. Dolar üzerine döviz olarak alınıyor, TL olarak satılıyor. Elektronik tarafı da öyle işte cep telefonu, telefon aksesuarları veya herhangi bir şey. Bunu doğru kelimeyi, doğru cümleyi bulmaya çalışıyorum. Hangi sektörde girersem veya hangi alanda girersem başarılı olurum, çok satışlar yaparım veya satışlarımı arttırırım. O biraz da
Çünkü belki de en zorlu süreç o kısımdır yani. Neyi satayım yani? Neyin alışverişini yapayım?
hı hı, yani bildiğiniz veya hakim olduğunuz bir konu üzerine giderseniz daha çok yol kat edebilirsiniz, başarılı olabilirsiniz.
Başarılı olabiliriz.
Evet.
Peki mesela rekabet? Ona nasıl dikkat etmek gerekiyor?
Rekabet var, oldukça var. Rekabet var.
Mesela bilişimde rekabet var mı?
Bayağı bir rekabet var bilişim sektöründe de. Kâr marjları da ona göre düşüyor. Rekabet oldukça kâr marjı da düşüyor.
Ya o zaman bir ürün araştırması yaparken, pazar araştırması yaparken rekabet unsurunu da göz önünde bulundurmak lazım.
Tabii ki.
Ben buradan ne kadar kazanırım, kimle rekabet halindeyim?
Evet. Şimdi şöyle oluyor. Markalı ürünlerde bir ölçü var. Mesela Samsung X754 bir ürün alacaksınız. Onu hemen modeli yazdığınız zaman fiyatları görebiliyorsunuz. Ama bir tekstilde öyle bir rekabet yok. Ucu açık. Marka değilse veya no name ise veya herhangi bir tekstil tarafında mesela bir mont, onun bir şeyi yok, bir ölçüsü yok. Dolayısıyla bir ürünü ürettirip kendi rakamınızı yazıp piyasadaki işte ortalama 3 aşağı 5 yukarı rakamlara bakıp bir fiyat belirleyebilirsiniz, satabilirsiniz.
Peki mesela bu anlattıklarınızda ben şöyle genel bir perspektifle baktığım zaman bunları mesela hepsini tam olarak nasıl öğrenebilirim? Başından sonuna kadar. Ne yapmam gerekiyor? Nasıl başlayacağım? Pazar araştırması. Mesela pazar araştırmasını nasıl yapacağım? Rekabeti nasıl anlayabileceğim?
Ya bunun için böyle çok da alim olmaya gerek yok. Böyle çok da
Şu yüzden soruyorum, lafınızı kesiyorum. Yani bununla alakalı çok fazla şey var.
Hı hı.
Herkes bir şey anlatıyor ama hangisi ne kadar doğru, hangisi ne kadar başarılı bilemiyorsun.
Başarıya nasıl ulaşırım ya da pazar araştırmasını nasıl yaparım veya nereden başlarımdan bahsediyorsunuz. Evvela bir şirketinizin olması gerekiyor. Şahıs şirketi kurulumundan başlayabilirsiniz. Şahıs şirketi kurduktan sonra da mesela Türkiye'desiniz ve Türk pazarına girmek istiyorsunuz. Türkiye'deki e-ticaret sitelerinde işte hepsi burada N11, Trendyol, Petit AVM gibi birçok pazarlama gibi böyle birçok platformlar var. Oralarla iletişime geçip rahatlıkla account alabiliyorsunuz, açabiliyorsunuz. Account'u açtıktan sonra da envanterinize hangi sektördeyseniz, mesela giyim sektöründeyseniz giyimle ilgili ürünler koyuyorsunuz tekstil tarafındaysanız veya işte elektronik sektöründeyseniz o envanterinize elektronik taraftaki ürünlerden ekleyip satışa başlayabiliyorsunuz.
Mesela şu an giyim sektöründeyim dediniz ya.
Evet.
Mesela bundan bir sonraki aşamayı nasıl belirleyeceksiniz? Yani giyimden sonra ne satacağım?
Bundan biz
Neyi dikkate alacaksınız mesela?
giyim, mesela şu anda tekstil sektöründeyim. Tekstildeyim. Kendi markamı oluşturdum. Patentini aldım. Marka patentimi aldım. Şu anda ürün ürettirip onların satışını yapıyorum. Kendi markamı geliştirmeye çalışıyorum. Sonra kendi mesela daha çok büyüdüğün zaman artık markanın bir bilinirliği, bir popülerliği olduğu zaman da başkasına fason ürettirmek yerine mesela kendin üretip satabilirsin.
Bu marka Rusya'da mı?
Evet. Yani Türk markası ama Türk markası adı altında o tarafa satış yapıyorum.
Daha çok Rusya'ya satıyorsunuz.
Rusya'ya satış yapıyorum, evet.
O zaman şöyle bir soruyla geleceğim size. Şimdi bu konunun belki de en dikkat çeken kısmı e-ticaretin kazanılan paralar. Az önce de bahsettim size. Çok ütopik rakamlardan bahsediliyor.
Evet.
Bu rakamlar ne kadar doğru? Sizin mesela tanık olduğunuz en ciddi satışlar hangisi? Ya da en kısa sürede kazanılan en yüksek rakamlar. Çünkü biraz da bunun üzerinden insanlar ilerliyor. Bu aldatmaca mı mesela?
Hı hı.
Atıyorum 3 günde 5 milyon dolar. 20 yaşıma geldim 10 milyon dolarım var. Bunlar doğru ifadeler mi? Olabilir mi? Ne kadar doğru ihtimali var?
Bunlar olabilir, denk gelmesi gerekiyor. Mesela bu stres çarkları da vardı. Görmüşsünüzdür çakmakların üzerinde veya herhangi bir yerde stres çarkı böyle elle döndürülebiliyorsun. Bir anda böyle mantar gibi püf, her yere dağıldı. Mesela onu internetten Çin'den ürettirip burada satan arkadaşlarım oldu mesela. Acayip paralar kazandı. Mesela pandemide maskenin yüzüne bakılmıyordu. Milyonlar para kazanıldı insanlar. Çünkü o anda neye ihtiyacı var? Maskeye ihtiyacı var. Yani bulamıyorsun, markette bulamıyorsun, eczanelerde bulamıyorsunuz. Hani bir ara bir zorluk çekmiştik maske bulmada. Ülkede dağıtamıyor insanların vatandaşlarına. Ne yapıyordu? İnsanlar internetten satın almak zorunda kalıyorlardı.
Bir kutuyu normal zamanda 100 TL'ye alıyorsa 300 TL bile alan oluyordu. 500 TL bile alan oluyordu. Yeter ki maske olsun, bulunsun yani. O anda denk geldi mesela, maske satıcıları çok büyük paralar kazandı.
O zaman şey de diyebilir miyiz?
Bu bağlamda.
Yani içinde bulunduğumuz dönemin ihtiyaç ve gereklilikleri çok hızlı takip etmek ve hızlı bir reaksiyon göstermek.
Evet. Tabii canım, bundaki püf nokta çok hızlı aksiyon alabilmek.
Mesela evet, yani virüsü önceden tahmin edemeyebilirsiniz ama virüsün yayıldığını gördüğünüz anda bir harekete, bir aksiyona geçebilirsiniz.
Hı. Onunla ilgili mesela işte dezenfektan ürünleri, maske veya işte kolonya, bu tarz girişimciler çok yüksek paralar kazandılar bu sektörde.
Mesela o bahsettiğiniz çark olayından mesela ne kadar kazanıldı? Fiyat biliyor musunuz?
Site çarkından yani minimum 3 milyon kazanıldı.
Ne kadarlık bir sürede?
Çok kısa sürede. Bir ay bile değil.
Bir ayda 3 milyon kazanılabiliyor yani.
Evet.
Peki mesela sizin cironuz
Bizim ciromuz şu anda geldiğimiz nokta 3 milyon dolar gibi aylık.
aylık 3 milyon dolar. Yani böyle paralar kazanılabilir.
Evet. Kazanılabilir, mümkündür.
Bu biraz denk gelmek ve tesadüfle alakalı. Biraz da hızlı aksiyon gösterip.
Ya şöyle şimdi iş akışında zaten devam eden bir ciron olur ama o dönemin içerisinde, o yıl içerisinde herhangi bir fırsat ürünü yakalarsın, çok yüksek bir ivme yakalarsın, o ortalamanı yükseltir.
Peki mesela böyle bir süreçte, iyi giden bir süreçte sizi sekteye uğratan durumlar yaşanıyor mu?
Yani bu sektörde herhangi bir sekteye uğrayacağın bir durum olmuyor. Mesela fiziki olan işlerde mesela mağazacısınız, mağazanız var veya işte dışarıdasınız, dışarıda bir sektörsünüz veya işte berbersiniz, kuaförsünüz. Pandemi gibi böyle bir süreçte bu tarz iş yerlerinin tamamı sekteye uğradı. Kapatıldı mesela restoranlar, AVM'ler, AVM'nin içerisindeki mağazalar, bir sürü yatırımlar yapılmış, bir sürü kiralar, ödemeler yapılmış, elemanlar alınmış. Onlar mesela sekteye uğradı ama bu e-ticarette, işte online alışverişte herhangi bir sekteye uğramıyorsun.
Yani dönemsel bazı bazı olaylar. Mesela Rusya'da çıkan bir savaş.
Ya şimdi ülke olarak
Ya şunu giyim ya da tekstil üzerinden değerlendirmeyelim de atıyorum bilişim alanında. Mesela bir kriz yaşandı. Ne bileyim çip krizi gibi. Konuyla pek alakası olmayabilir ama bir örnek açısından söylüyorum. Yaşanılabilecek bir durum sizin ticaretinizi baltalayabilir mi? Sekteye uğratabilir mi yani?
Baltılıya da bilir. Evet, mesela bilişim sektöründesin, işte işlemci satıyorsun. Çin'de bir fabrika yanmıştır. Dönem dönem böyle şeyler oluyor. İşte hard disk üreticisinin üretilen yerde fabrikada yangın çıkıyor. Mesela hard diskler yok. Olmayınca da işte çok pahalı oluyor. Dolayısıyla bunu fırsata da çevirebiliyorsun ama sekteye de uğrayabiliyorsun. Yani ürün tedarik de edemiyorsun ama mevcutta olan ürünü daha değerli halde de satış satabiliyorsun.
Böyle durumlar yaşanıyor.
Mesela ekran kartları. Bir dönem ekran kartları bu Bitcoin zamanında müthiş bir ekran kartı ihtiyacı oldu. İnsanlar yüksek yüksek ekran kartları almaya, satın almaya o Bitcoin mining cihazını kurmaya başladılar, çalıştılar. O dönemde mesela çok satıyordu ekran kartı.
Mesela böyle bir dönemi,
Bulunamıyordu. Böyle bu dönemde işte stoklarında o ekran kartlarından olanlar mesela çok iyi ciddi paralar kazandı. Ama şu anda şöyle de şey var, dezavantajı var. Mesela sen bu üründen çok gidiyor diyebiliyorsun. Ona göre risk alıyorsun, sonra ürün çekiyorsun ama o ürüne talep kalmayınca senin elindeki ürün bir anda değersizleşebiliyor.
böyle bir riski var yani. Bir anda talep azalabilir.
Riski var tabii ki. Tabii talep azalabilir. Ama dediğim gibi o girdiğin sektörle ilgili ve senin hacminle ilgili de değişiyor.
Peki buna önceden bir aksiyon almak mümkün mü? Yani nasıl dikkat etmem gerekiyor?
Öngörmen gerekiyor, piyasayı takip etmen gerekiyor.
Mesela şu dönemde, içinde bulunduğumuz dönemde fırsat ürünü olarak ne sayabiliriz mesela?
Mesela yılbaşı geliyor. Yılbaşına yönelik şeyler yapılabilir.
Yılbaşı geliyor.
İşte parti ürünleri, yılbaşı malzemeleri, ne bileyim balon bile satılır. O taraftan bile bakabilirsiniz.
Bu şekilde değerlendirilebilir.
Yılbaşı ağacı, yılbaşı süsleri veya işte şu anda ev kadınları şey yapanlar bile duydum ya, evinde böyle yılbaşından önce işte Kasım'da başlıyorlar. 2 aylık bir süreçte mesela 1000 tane ürün çıkartıyor bu encik boncuk ağaç süsü, ağaça asılabilecek şeylerden yapıp internetten satış yapıyorlar. Şu anda mesela böyle bir fırsat olabilir yılbaşı için.
Siz bu işi 2 yıldır yapıyorsunuz.
2 yıldır yapıyorum, evet.
Peki tam anlamıyla böyle işi oturttuğunuz diyelim. Güzel bir gelire sahip olduğunuz süreç ne kadar sürdü?
6 ay sonra işin rengini anlayabilirsin.
6 ay yeterli mi?
Evet. İşin rengini anlayabiliyorsun 6 ay.
Nasıl öğrenmiştiniz siz?
Nasıl öğrenmiştim? Hani satış adetlerine göre bunu görüyorsun veya işte yaptığın ciroya göre, gelen talebe göre bunu bir şekilde anlayabiliyorsun. Ama böyle çok yüksek yüksek yatırımlar yapmana gerek yok. Evindeyken bile bu işlemleri yapabiliyorsun.
Mesela sermaye olarak ne kadar lazımdır mesela yeni başlayan biri için?
Yani illa sermaye olarak dediğim gibi hani gireceğin sektörle ilgili ama böyle yılbaşı süsü satayım diyorsan mesela bir bilgisayarın olması, işin başında olman, evdesin, home office çalışıyorsun, herhangi böyle büyük bir yere geçmene veya elemanlar almana gerek yok. Bilgisayarındasın, biraz da param var işte 10 bin lira, 15 bin liram var. Gidiyorsun Eminönü'ne, yılbaşı şeyleri falan alıyorsun. Sonra internet siteni açıyorsun, account'unu, satış yapıyorsun.
Ya burada biraz ayağımızı yorganımıza göre de uzatmamız gerekiyor değil mi?
Maliyetlerin üzerine koyuyorsun. Ayağını yorganına göre uzatırsan.
Çok ciddi sermayem yoksa çok yani maliyeti yüksek ürünlere girmenin bir anlamı yok.
E tabii canım.
Bu şekilde atıyorum yılbaşı dediğiniz gibi yılbaşı ürünlerinin olduğu dönem yaklaşıyorken bu tarz bir fırsatı değerlendirip de güzel bir gelire sahip olabiliriz.
Hı hı. Hı hı. Tabii canım. Ama mesela 50 bin liralık sermayen vardır. 50 bin liralık ürünleri alıp Satmaya çalışırsın ama adamın mesela 5 milyon doları vardır. Bu sektörde daha büyük böyle girişimlerde bulunur. Daha pahalı ürünlere girer. O ürünlerden satar. Ya şöyle çok çok büyük böyle paralar yatırmanıza gerek kalmadan ondan sonra böyle çok bir şey satarsam da böyle çok alim olmaya da gerek kalmayan bir sektör bence. Yani evinde bile oturduğun yerde bile bir sürü satış platformları var. İşte Dolap gibi, sahibinden.com gibi. İlla böyle e-ticaret dendiği zaman insanların aklına böyle büyük büyük internet siteleri veya büyük yatırımlar, büyük şeylerin gelmesine gerek yok. Ufaktan başlanıp Türkiye'deki olan e-ticaret sitelerinden, mağazalarından ilerlenebilir.
İşte o biraz şeyden geliyor bence. Yani bu alanda yapılan videolar bence çok etkili. Çünkü çok ütopik rakamlar sürekli tekrarlandığı için haliyle bir an evvel atıyorum 10 bin dolar aylık kazanan adamın seviyesine erişmek istiyoruz.
Hı hı.
Bence bu işteki ikinci büyük problem de bu bence.
Şöyle bir şey o.
Yani çok fazla göze sokuluyor e-ticaretten kazanılan paralar.
Şöyle deniyor. Mesela işte 2,5 saniyede 10 milyon TL kazanabilirsin diye videolar çıkıyor. Ama o 2,5 saniyede mesela insanlar o kadar paranın kazanamayacağını görünce veya anlayınca vazgeçiyorlar bu işten. Ama adım adım böyle basamak basamak çıkmayı hedeflersen günün sonunda bir yerlere varabiliyorsun.
İşte bunu sizin söylemeniz daha önemli. O yüzden bunu sizden öğrenmek istedim. Çünkü bu işi yapan bir insan olarak, belli bir seviyede gelmiş biri olarak en azından hani yeni girenler ya da bu işte biraz çabalamaya çalışan insanlara güzel bir öğüt olur diye.
Hı hı. Şöyle sadece cesaretli olunmalı, girişimci olunmalı ve korkulmamalı. Ve Türkiye'de ticaret yapıyorsanız, sadece Türkiye'de işte bildiğimiz mağazalardan, platformlardan satış yapıyorsanız mutlaka yurt dışında denemeliyiz.
Yeni girişimcilere
Amazon'u, Ozon'u, İsti'yi, işte Joom'u, birçok globalde bir sürü internet satış siteleri var. Mutlaka oralarda denemeli.
sadece Ozon'la sınırlı kalmasınlar.
Tabii ki.
Hepsini denesinler.
Hepsi denenebilir.
Peki biraz önce söylediniz de bunu doğrudan kameraya karşı da söylemenizi rica edeceğim.
Hı hı.
Bu işte yol almak isteyen girişimci diyeyim
Arkadaşlarımıza
arkadaşlarımıza mesela vereceğiniz en temel 3 özellik ya da onlarda bulunması gereken ya da üstüne gitmeleri gereken 3 özellik ne olabilir mesela? Varsa 5 de olabilir, sorun yok.
tamam, araştırmacı olun, hızlı aksiyon alın ve korkmayın.
Bu üçü olursa bir şekilde.
Bir şekilde başarıya gidersiniz, ulaşırsınız.
Kadir Bey çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim konuk ettiğiniz için.
Ne demek, rica ederim. Evet, bir yayınımızın daha sonuna geldik. Bir sonraki yayınımızda tekrardan görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın.